Bilime, sanata, geleceğe inanan, ayakları yere sağlam basan, uzmanlığa saygı duyan bir Türkiye.
Sana söz, yine baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Benim mutfağımda gördüğüm bir Siemens filmi daha. Ama yine de neler olacağını merak ediyorsun. Mesela ben şu an uzaktan yemek yapıyorum. Ve bunun nasıl mümkün olduğunu merak ediyorsun. Sen bu tarifi denediğinde tam istediğin gibi olacak mı diye merak ediyorsun. Yaptığınız yemeğe göre pişirmeyi tam zamanında otomatik sonlandıran Cook Control Pro teknolojisi Siemens'te. Hepsi yenilikçi teknolojiler sayesinde. Yenilikçi teknolojiler merak sayesinde. Geleceği merak edenlere. Siemens ev aletleri.
Silmek yetmiyorsa yıkayın. Filli Boya'nın geliştirdiği aktif silikon teknolojisiyle sunulan Momento Silan'la boyanmış duvarlar, çamaşır suyu ve evsel temizleyicilere karşı dayanıklıdır. Binlerce kez silinip yıkansa da Momento Silan ilk günkü rengini korur. Momento Silan, Filli Boya'dan.
Kahvaltı nefis görünüyor.
Menemenin sırrı ne? Ya.
Ya tabii.
Sıcak suda yıkamadan lekesi çıkmaz diyorum.
Elektrik faturası da oho diyorum. Ben de size alo diyorum. Fairy etkili alo soğuk suda bile zorlu lekeleri çıkarır. Elektrik faturanızdan 119 TL tasarruf etmenize yardımcı olur.
Size alo diyorum.
Fixodent protez diş yapıştırıcısıyla 10 kata kadar güçlü tutuş, birinci günden itibaren daha az diş eti tahrişi.
İçimdeki güzelliği keşfetmek için üçlü aktif formülüyle Perfectil benim vitaminim. Perfectil, Vitabiotics'ten.
Yenilenen Milka ile tanışın. Şimdi daha fazla kakao ve daha çok Milka lezzeti. Tadını Alp sütünden alan Milka, şimdi ağızda daha çok eriyen yeni formunda. Milka, kalpleri yumuşatmanın tadı bir başka.
Perfectil'i sen de hemen dene, güzelliğini keşfet. Perfectil, Vitabiotics'ten.
Tahsin be, benim ufak bir krediye ihtiyacım var. Sen bilirsin. Hangi krediye başvursam?
Abi gözün kapalı başvur. 20'den fazla bankanın anlaşmalı noktası.
Hangi kredi sorusunun cevabı?
Hangi kredi?